Desteğini kaldırdı. Ve özel sektör, bunu özel sektör ödüyor, devlet ödüyor. Fabrikaların üretici ödüyor. Bunun yanında e, Çaykur lokomotif olarak devletin kurumu. Aynı şekilde bir lokomotif olarak da Tarım Kredi Kooperatif var. Özel sektör fabrikalarında yedi tane fabrika kiralamış. Onlar da Tarım Kredi Kooperatifinde çalıştırıyor. Bunun yanında bir Çaykur'umuz var. Tabii bölgenin tek geçim kaynağı diyoruz. Hep bunu onlara şey yapıyoruz ama her yıl ortalama on milyar zarar ediyor. on milyar şöyle ifade edeyim. Geçen Sayın Vali Bey'le de bunu tartıştık. on milyar ne demek olduğunu biraz izah etmek istiyorum. on milyar gerçekten e, Çaykur dört yüz bin, yedi yüz bin ton çay alacak bu sene. on milyar dört yüz bin ton yaşapa geliyor. Yani Çaykur'un alacağı çayın yüzde altmış ikisini devlet ödüyor. Geçen sene on milyar altı yüz milyon ödendi Çaykur'a, yaklaşık yüzde yetmiş beşini devlet ödüyor. Yüzde on beş kuru çaya zam yapıyor Çaykur. Gerisi diyor ki sen ne yaparsan yap, ben kendi şeyimi koruyorum. Bir yandan da tarım öyle bir şey politika uyguladılar ki bir yandan da Tarım Kredi Kooperatifinin alımını durdurdu. Bunu gören büyük özel sektör firmaları e, ne derler, balla yağ oldu. Fiyatları düşür, düşürmekte kolaylaştırıldı. Hemen insanlar fiyatları gayet düşürdü. Ben kendi çabamla ne kadar gayret ettiysem e, şunu da söylemek istiyorum ama basın olarak da fazla bir fazla gündeme getirilemedi. Mesela benim televizyona çıkartmadı. Bana basın, basın sayı sahibi olarak hiçbir şey soru sormadı. Soran bir arkadaşınız varsa isminizde belki Genzi abi telefonla konuştuk ama hiç benim bir şeyim var mı? Pekim var mı yok. Yetmedi. Öyle bir ortam yaşadık ki e, siyasi partilerden de bir ses çıkmadı. Yani niye Tarım Kredi Kooperatif'i çalıştırmıyorsun? Öyle bir taktik uyguladılar ki çayda kalite düşüktü. Yaprakta onu bilerek. Çaykur çıktı dedi ki en geç beş Temmuz'da açılması gereken fabrikaların üretime başlaması gerekirken on altı Temmuz'da açacağım diye mesaj gönderdi. Ben bize ve kendi imkanlarımla on bir Temmuz'da açılış yaptım. Eski şeylerden gör, görüntü olarak dağıttık basını e, değerlendirdi. Bu sefer Çaykur on ikisini açmak zorunda kaldı. Burada e, AK Parti yönetimi Büyük bir oyun oynadı. Bilerek oynadı, bilerek oynadı ama gerçekten hem bir sanayici olarak çok büyük bir e, darbe yedik. Ekonomi darbenin haricinde ben şahsi olarak, firma temsilcisi olarak e, kastediyorum. Yani psikolojik olarak yenildim. Fiyatlar genelde düştü. Sayın Valim ben söyledim. Bakın siz bir teyit ettiniz. Siz teyit etmenizle beraber kuru çay fiyatı yüzde yirmi aşağıya düştü. Bir vali, ben sizden, ben e, il başkanı biliyorsunuz, o da çay sektörü içerisindedir. İl başkanı olayları bilmesine rağmen bir açıklama yapsın dedi. O da bir açıklama yapmadı. Ben Harun Metoğlu'nu aradım. Ne yapıyorsunuz? Ben böyle yaparsanız iki gün fabrikadan tümünü kapatıracağım dedim. Bana üç gün müsaade istedi. Üç gün müsaade istedi ama hiçbir şey yapmadı. Gerçekten bölge olarak e, çayla ikinci sürgü çay, çay alımında e, vatandaşın bölge olarak çok büyük bir zarar gördü. Yani devletin Çaykur'a verdiği on milyar hep oldu gitti. Hep oldu gitti. Yani böyle o kadar basit bir siyasetler uygulanıyor ki tarımda. Kasıtlı bir siyasettir diye düşünüyorum. Çünkü e, tarım desteği bahsediyorsunuz, mecliste konuşmalarınızda dile getiriyorsunuz ama yerelsel olarak e, bir baksanız gerçekten çok daha farklı bir şey var. Üretim diye bir şey yok. E, et ürünleri ithal ediliyor. Adam diyor ki bugün ben şimdi sabah Erzurum'dan geliyorum. Bir de Rize'den orada et, e, hayvan besileri yapıyorlar. Bittik diyor adamlar. Hayvanı biz kime satacağız? Ne ota yetiyor, ne ilaçlama yetiyor. Hiçbir yetiştirmiyorlar.
Üçüncü, üçüncü sürgün baş.
Dışarıdan daha